Herkese merhabalar. Boğa burcunun falına bakacağız. Bakalım Boğa burcunda neler var? Hop dışarıya atmış. E, sıkıntılarınızı dışarı atıyorsunuz ama hala söyle, söylemek isteyip de söyleyemediğiniz şeyler mi var gibi geliyor. Ee, bir karınca çıkmış. Çok çalışkan bir döneminizdesiniz aslında ama ara verme gibi bir durumunuz var. Bir takım böyle kısa bir zaman. Ee, şu çok e, dikkat çekici olacak bu falda. İnatçı bir döneme girmiş. İnat var birazcık ama gerçekten inatçı. Çünkü böyle bir, bir şeyin ucundan tutmuş, bir taraftan biri çekiyor, biri bir taraftan çekiyor. Yani iki inatçı keçinin karşıya karşıya gelmesi gibi bir durum mu söz konusu? Sizin de oldukça inadınız üstünüzde bir konuda, özellikle bir konuda hem güvensizlik hem de inat yaşıyorsunuz. Bu inat hem size zarar veriyor hem karşı tarafa o, o kadar büyük zarar veriyor ki tahmininizden daha çok. E, sizden çok karşı, sizden çok karşı taraf zarar görüyor gibi geliyor. E, biraz fazla mı büyüttünüz bir olayı? E, aslında bunun biraz pişmanlığını yaşıyorsunuz, gelgitler yaşıyorsunuz. E, kafanızda bir yere oturtamadığınız, netleşemeyen bazı şeyler gereksiz uzamış ve bu iki tarafa da zarar veriyor. E, bu konu hakkında birazcık hani ikinci bir şans e, sanki bir herkes hak eder gibi geliyor bana. E, bu kadar uzatmanın, bu kadar e, iki tarafın da eziyet çekmesine gerek yokmuş gibi sanki. E, çünkü siz de çok büyük zarar görüyorsunuz. E, arada mesafe var ama kalpler bir gibi. Yani kötü niyetli bir insan yok karşınızda. Onu söylüyorum. Siz de temiz kalplisiniz. Ama güven sıkıntısı yaşadığınız için de bu inatlaşma çok çok uzun sürmüş. E, konuşmalar var. M harfi var, Y harfi var. E, iki tane böyle çatala ayrılan bir yol var. Dediğim gibi bu yol kararsızlığınızı gösteriyor. İki tarafa ayrılmış. E, sanki derin bir kuyuya gider gibi her düşündüğünüzde gerçekten karamsarlaşıyorsunuz. Çünkü ben gerçekten e, sevdiğiniz bir kişi var karşınızda, duygusal açıdan bağlı olduğunuz bir kişi var. Bu kadar kırılmanızın ve uzatmanızın nedeni bu olsa gerek. Aşk çıkmış tamamen. Yani bunu toparlamanız gerekiyor artık, öyle söyleyeyim. Bir kendinize gelip bazı şeyleri bir kenara koyup, inadınızı bir kenara koyup e, bir kez bir şans daha herkes hak eder diye düşünüyorum. Hayatınızdaki ikinci şans vereceksiniz birine. Bu da çok yakın zamanda inanılmaz mutlu olacak. Bunun mükafatını da göreceksiniz. Her iki tarafa da ders olmuş gibi görünüyor. E, ve yollarınız açılacak, kısmetiniz açılacak. Kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz. Bunu kendinizden mahrum etmeyin. Kendinizi mutluluktan mahrum bırakmayın diyorum. E, ve içinizdeki bu durağanlık, e, stabil bir durum var. E, her şeye karşı, her kişiye, herkese karşı bir hissizlik, bir düz, bir sakin bir tavır. Yani çok da böyle net bir şeyiniz yok.
E, bu da insanların dikkatini çekiyor. Çok durgunlaşmış vaziyettesiniz. E, bu da aklınızın ve kalbinizin sürekli başka bir yerde olmasından kaynaklı. Tüm hayatınızı, işinizi, özel hayatınızı, arkadaş çevrenizi, herkesi etkilemiş durumda. E, yansıyor tabii ki otomatikmen. O, o yüzden bir an önce bu inadımızı, gereksiz inadımızı başka yerde kullanalım. E, duygusal hayatımızda kullanmayalım. Size iyi gelmiyor. Size de iyi gelmiyor. Karşı tarafa da hiç iyi gelmiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Bir an önce kendimize geliyoruz. Bakın aile ortamında herhangi bir sıkıntı yok. Yine çevrenizde var. Bu çevreyle alakalı da bir alma verme durumu olacak. Parayla ilgili alışverişlerimize çok dikkat ediyoruz. Çok fazla güvenmemeye, çok e, dolduruşa gelmemeye dikkat ediyoruz. Çevrenizdeki insanların, arkadaş çevrenizde iyi vakit geçiriyor olabilirsiniz. Ama her söylediklerine de inanmayın. Her yönlendirmelerine de gitmeyin. Arkadaş çevrenizde de sıkıntı var gibi görünüyor. Eşyalar var. Nereye gidiyor? Bir yere mi taşınıyorsunuz? İş mi değiştiriyorsunuz? Şehir değişikliği mi var? Bir memlekete mi gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Bir yere gidiyorsunuz ama bu birazcık da spontane olacak. Sanki anlık olacak. Ee, iyi gelecek mi? Yaşayıp göreceksiniz. O kadarını bilemiyorum. Ama e, bir hayatınızda yeni bir adım var. Bir değişiklik var. E, eşyalar mı al-, eşya mı alacaksınız? E, deniz aşırı da bir yer görünüyor sanki. Ufak tefek yolculuklar ve seyahatler görünüyor. Para görünüyor. E, bir yatırım mı yaptınız, yapacaksınız, bir şeyler de almak istiyorsunuz. Açıkçası bir alışveriş durumuna gireceksiniz. Bu ruh haliyle de gereksiz büyük kararlar almaktan da kaçınıyoruz bu dönemde özellikle. Parayla ilgili, alışverişle ilgili, borç verme ile ilgili, borç alma ile ilgili durumlardan kaçınıyoruz. Çok da sağlıklı görünmüyor açıkçası. Ee, şu an kimle görüşüyorsanız, kiminle özellikle özel hayatınızda sıkıntı yaşıyorsanız sanki bir elmanın iki yarısı gibi çıkmış. Çok büyük problem görünmüyor. Çok da büyütmeden bu konu bir an önce o özel hayatınızdaki o yarım kalmışlıkların tamamlanması gerekiyor. Evliyseniz evli çiftler arasındaki gereksiz sürtüşmelerden bahsediyorum. Eğer sevgiliyseniz de ayrılıklardan bahsediyorum. Tripleşmelerden ve güvensizliklerden, ufak tefek tartışmalardan bahsediyorum. Bu dönemde bunlardan kaçınmanız lazım. Duygusal bir dönemdesiniz. Umarım her şey yoluna girer. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi tatiller. Hoşça kalın.